Merhaba arkadaşlar. Bu derste size Osmanlı Türkçesi 2 kitabımızın birinci dersinin sonunda 19. sayfada yer aldığımız rika hattıyla yazılmış bir metni okuyacağım. Bu metin Elmalılı Hamdi Yazır'ın Hak Dini Kur'an Dili adlı tefsirinin başında yer alan bir duadır. Meşhur bir duadır. Birçok kaynaklarda, birçok yerde bulmak mümkün. Biz bunu kitabımıza da hem orijinal yazısıyla yani rika hattıyla hem de kolaylık olması için alt tarafına matbu harflerle yazılışını vermiştik. Şimdi bu metnin rika üzerinden nasıl okunduğunu size tarif edeceğim. Rika hattının kendine ait, kendine mahsus bazı yazım özellikleri olabilir. İlk defa karşılaşan arkadaşlar için okuması zor gelebilir. Bunları bu tür yazıları okuyabilmek için biraz çaba, biraz gayret yeterli olacaktır. Şimdi size tarif ederek bunları okuyacağım. İlahi. Bakın burada iki tane gözü var. H harfi olduğu belli. Hamdini, baş tarafta H harfi var. Altında geriye doğru kıvrımla mim harfi yapılmış. Dolayısıyla hamd kelimesi okundu. Hamdini sözüme. Arkadaşlar rika yazısında kelime sonundaki H harfleri aşağıya doğru küçük bir çentikle yapılır. Bunu unutmamak lazım. Sertaç ettim. Zikrini kalbime miraç ettim. Kitabını kendime minhac ettim. Ben yoktum, var ettin. Varlığından haberdar ettin. Aşkınla, bakın şın harfi uzun bir diş halinde yapıldı. Arkasından kaf harfi üstünde iki noktayla belli oluyor. Gönlümü bir karar ettin. İnayetine sığındım. Kapına geldim. Hidayetine sığındım. Lütfuna geldim. Kulluk edemedim. Affına geldim. Şaşırtma beni. Doğruyu söylet. Neşveni duyur. Hakikati öğret. Sen duyurmazsan ben duyamam. Sen göstermezsen ben göremem. Sen bildirmezsen ben bilemem.
Sen söyletmezsen ben söyleyemem. Evet, burada söyleyemem derken sinden sonra vav harfi, sonra y harfi alttaki noktasından belli. Sonra lam harfi, arkasından h, y, tekrar h, mim ve mim harfleri var. Arkadaşlar, dediğim gibi bu yazıyı alışmak bazen zor olabilir. Biz daha öncesinden bu tür metinleri çok okuduğumuz için çok kolay bir şekilde hangi harfin nerede yazıldığını, ne şekilde olduğunu kolaylıkla anlayabiliyoruz. Sizin de anlayabilmeniz için biraz sabırla bu tür metinleri okumaya devam etmeniz gerekir. Sen istetmezsen ben isteyemem. Sen sevdirmezsen ben sevdiremem. Sevdir bize hep sevdiklerini, yerdir bize hep yerdiklerini. Yar et bize erdirdiklerini. Bakın, irmek şeklinde yazılıyor. Erdirdiklerini. Sevdin Habibini kainata sevdirdin. Sevdin de hilat. Arkadaşlar burada başta h harfi var. Sonra lam var. Arkasından ayın. Sonra da t harfi geldi. Hilat kelimesi bu şekilde yazıldı. Bunu tamlama olarak okuyoruz. Hilati risaleti giydirdin. Hemen buraya şunun nasıl yazıldığını gösterelim. Evet, hilat-i risalet. Farsça tamlama oldu. Risalet hilati. Hilat kaftan demek arkadaşlar. Makamı İbrahim'den. Evet, bakın burada da bir Farsça tamlama var. Bunu da yine tamlama olarak tireyle yazmamız gerekir. Makamı İbrahim bu şekilde olması lazım. Makamı Mahmud'a. Bu da Farsça tamlama. Hadi bunu da yazalım. Makamı Mahmud övülmüş makam demek arkadaşlar. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Serveri asfiya kıldın. Evet, yine bir Farsça tamlama var burada. Onu da yazalım.
Serveri asfiya kıldın. Hatemi enbiya kıldın. Hatemi enbiya, o da Farsça tamlama. Muhammed Mustafa kıldın. Bakın Muhammed kelimesinde mim, ha, mim ve dal harfleri var. Mustafa kelimesi sonu y harfiyle yazılır. Salat ve selam, tahiyyat ve ikram, her türlü ihtiram, ihtiram hürmet demektir. Ona, onun bütün al ve ashab ve etbaına ya Rab. Evet, metnin okunuşu bu şekilde idi. Birkaç tane Farsça tamlama var. Geriye kalan kısımları Türkçe kelimelerden oluşuyor. Okuması aslında çok kolay. Bu metnin hemen altında kitapta matbu harflerle yazılmış hali de var. Siz harfleri tanıyabilmek için matbu harflerle kitaptaki rika yazıyı karşılaştırabilir. Böylece nerede hangi harf olduğunu daha iyi görebilirsiniz. Bir başka derste buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.